Menzil köyüne kafileler kalkar, gece gündüz demez yürekler ağlar. Menzil köyüne kafileler kalkar, gece gündüz demez yürekler ağlar. Aşık olan Sofi Seyda'ya koşar, haydi Sofi gel gidelim menzile. Aşık olan Sofi Seyda'ya koşar, haydi Sofi gel gidelim menzile. Gidip bir menzil köyünü görmeli, Gavsın arkasında namaz kılmalı. Gidip bir menzil köyünü görmeli, Gavsın arkasında namaz kılmalı. Çorbasından ekmeğinden yemeli, menzil köyü özel bir başka güzel. Çorbasından ekmeğinden yemeli, menzil köyü özel bir başka güzel. Allah dostu derler Gavsi Saniye, tevazuyla girer menzil camiye. Allah dostu derler Gavsi Saniye, tevazuyla girer menzil camiye. Selam verir Sofi'ye muhabbetle, haydi Sofi gel gidelim menzile. Selam verir Sofi'ye muhabbetle, haydi Sofi gel gidelim menzile. Gidip bir menzil köyünü görmeli, Gavsın arkasında namaz kılmalı. Gidip bir menzil köyünü görmeli, Gavsın arkasında namaz kılmalı. Çorbasından ekmeğinden yemeli, menzil köyü özel bir başka güzel. Çorbasından ekmeğinden yemeli, menzil köyü özel bir başka güzel.